Fragtist.com'dan herkese merhaba. Ben Ceyda Doğan Karaş, Namdeğer Cep Ejderi. Bugün size ilginç bir oyun, aslında belki de daha önce Gaming İstanbul'da gördüğünüz bir oyundan ve onun tabii ki yaratıcılarından bahsedeceğiz. OldMoustache ekibiyle birlikteyiz. Bir tarafımızda Evren var, diğer tarafımızda kim var? Oyunun neydi Volkan?
Volkan.
Neydin sen oyunun? <laughs> Her şeyi aslında, çünkü
Evet.
Yani.
aslında küçük bir ekipteyiz ama oyun, yani eğer denediyseniz ki sanırım yakında erken erişim açılacaktı, değil mi?
3 ay 4 ay sonra falan.
3 ay 4 ay sonra.
3 ay 4 ay sonra deneyebileceksiniz. Oyun şu anda bu arada Steam'den, Greenlight'tan geçti. Ve hani umuyorum benim gibi korku oyunu seviyorsanız muhtemelen beğeneceksiniz. İşin o tarafına geçmeden biz asıl merak ettiğiniz ve bizim de merak ettiğimiz bazı sorulara geçeceğiz. Biraz klasik olacak ama firma hakkında ufak bilgi alayım ben. Kim çıkardı bu firmayı, nasıl oldu bu, kaç kişisiniz gibi ufak tefek
Halı saha maçında.
Şimdi ben halı saha
şeyler.
<laughs> Halı saha maçında.
maçından başlayayım. Şimdi şöyle, ben daha önce işte meslek olarak grafik tasarım işiyle uğraşıyordum. Biz her hafta halı saha maçı yapıyorduk. Bu arada da yani tam o döneme denk geliyor. İşte bu Unreal Engine bayağı ucuz bir fiyata halka açıldı vesaire.
Hı hı.
Bir gün halı saha maçında ben Evren'e CryEngine falan kurcalıyordum ama bu Unreal halka açılınca çok heyecanlandım ben.
CryEngine süreci de var.
Hmm.
O gün de bizim halı saha maçımız vardı. Evren'i hemen çektim kenara halı saha maçında. Dedim ki Evren dedim, ben evde şu an dedim Unreal Engine iniyor. Ben dedim oyun yapacağım. Ya abi git Allah'ını seversen yaptı böyle bana.
<laughs> Maç yaparken oyun yapmaya karar veriyorlar yani.
Ya çünkü şöyle bir şey var hani.
Evet, nasıl yapacağız dedi biz dedi oyun. Dedim bak ben yapayım da dedim görsen. Ondan sonra işte maç falan bitti. Ben eve gittim. Program inmiş. Kurcalamaya başladım. Ufak ufak küçük küçük haritalar tasarlamaya başladım.
Hı hı.
Hafta sonu geldi. Tasarladığım bir haritayı gördü. Abi sen oyun yapmışsın. <laughs> Tamam dedi, devam ettirelim bunu diye biz karar verdik.
Ama şuradan çıktı konu. Şimdi Volkan abi çok fazla şey söylüyor. Yani yapacağız, yapalım hadi, şunu yapalım, herkes yapalım, biz de yaparız falan filan diyor.
Hı hı.
Mobilden biz düşünüyorduk ilk başta. Aklımızda No70 falan yok ama. Mobil oğlum, hani bir şey yapmaya başlayınca dedik bunu var ya yürüme simülasyonuna çevirelim. Dear Esther gibi bir şey yapalım. Hani hikaye anlatsın. Hani kendi yapabildiğimiz kadar bir şey yapalım derken bir bak No 70'e doğru gidiyor olay, biz durduramıyoruz.
Hı hı.
Evet, bir Dear Esther oynamıştım. Oynadıktan sonra bir saat falan sürüyordu sanırım oyun. Oynarken bitti oyun.
<laughs> Ben bunu yaparım
Ben
Oynarken
dedim.
<laughs> oynarken bitti ama nasıl?
bitti.
Ben bir yerden bir şey bulurum, anahtar bulurum, bir kapı açarım diye beklerken oyun bitti. Aa dedim, adam yürüte yürüte oyunu bitirdi bize. Ben de yaparım bunu dedim.
Doğru.
Biz öyle yapacaktık. İlk projemiz olarak öyle basit bir şey yapacaktık.
Hı hı.
Ama baktık motoru öğrenmeye başladık.
İşte Mehmet arkadaşımız sonradan bize katıldı. Yazılımcı, oyuna dinamikler yazmaya başladık.
Oyunun hikayesi kimden çıktı?
Sistemler kurmaya başladık.
Fikir kimin?
Oyunun hikayesi benim çocukluğuma dayanıyor. Benim No70 küçükken yaşadığım evin, babaannemin evinin kapı numarası. Biz küçükken çok korkardık o evden.
Peki babaanneden mi korkuyordun?
Hayır, babaanneden değil.
Ha çünkü şimdi oyun korku oyunu.
Kork.
Bu arada bilmeyenler için söyleyelim. Oyun hani FPS modda direkt birinci kamera bakış açısından görüyorsunuz. Karakteri göremiyorsunuz. Çok alfasına dikkat etmedim ama ayna var mıydı emin değilim. Var mıydı oyunda ayna?
Ayna vardı, yansıması yok.
Var var, yansıması var.
Ha evet. Ayna var ama karakterin yansımasını göremiyorsunuz. Hani ona şöyle baktım da tam emin olamadım. Alfa versiyonunda vesaire oynadığınızda görebiliyorsunuz. İşte hikaye aslında baktığınız asıl hikaye direkt ben işin ustalarına bırakacağım da korkmak istiyorsanız işte jump scare, yani ani korkudan çok böyle bir gerilim, hani şöyle bir hın hın hı hın hı hın hı hın diye bir gerilim anı seziyorsunuz ama onun hikaye kısmı tabii ki size anlatacağım. Şimdi No70 dedin, babaanne dedin ama korkutucu bir babaanne yok değil mi çocukluğunda?
Yo hayır, babaannemi falan zaten çok çok seviyorum ben babaannemi.
Her şey çok güzel. Abi niye korku filmi yalnız? Niye korku oyunu o zaman?
Ya şöyle, biz onu ilk konuştuğumuzda neden dedik onu biz de sorduk ama şöyle bir şey var.
Allah rahmet eylesin.
Hani çocukluğumuzda bazı şeyler biliyorduk. Mesela evin içinde dururuz, bir şey geçtiğini hissederiz falan diye.
Babaannemin hikayeleri anlattı.
Ha, anladım. Yani çocukluğumuzda böyle hani uyu, uyu bak uyumazsan öcü gelir
Aynen.
Evet.
hikayeleri var ya.
Ben mesela bizim ön arka bahçeydi. Evin önü arkası dubleks bir evdi.
Hı hı.
Önü arkası bahçe. Ben yatıyordum. Öyle bahçeden böyle hop bir şey geçiyordu.
Bir şey geçiyor. Ama hepimizin başına gelmiştir o.
Küçük. Evet, herkes görmüştür.
Tabii canım, çocukken abi şey görürsün, ağaç görürsün, kımıldar, insan
Diyordum.
Aynen.
falan zannedersin.
Ondan sonra da babaanneme soruyordum. Babaanne diyordum, bak ben burada yok oğlum. Gece gece çıkmayın bak. Yatır vardır, bir şey vardır. Babaannem hepten tribe sokuyordu bizi. Onlar hep bizde birikti birikti o korkular. Aa işte bu yaşa gelince de hadi oyun yapalım, ne yapalım? Hadi babaannenin evini yapalım. Senaryoyu da üzerine koyalım.
Ya şey sanıldı ya.
Senaryoda hazır girmişken senaryodan da kısaca bilmeyen şeyleri, takipçilerim tabii böyle konuşamadım. Bilmeyen <laughs> takipçilerimiz için anlatırsanız onlar da öğrensin. Oynamayan bayağı oldu çünkü.
Senaryo sen
Tamam şöyle Aras ve Erhan adında iki kardeşi anlatıyor hikayeyi.
Hı hı. Türkçe oyunumuz tamamen.
Türkçe ve İngilizce. Yani çok fazla dil seçeneği çıkarmaya çalışıyoruz. Görüşmeler yapıyoruz. Şöyle Erhan ve Aras adında iki kardeşin hikayesi aslında No70. Yıllar önce bu evde yaşayan iki kardeş daha sonra bu evde yaşadıkları korkuları birbirlerine sadece ikisi biliyor.
Hı hı.
Başka kimseye anlatmıyorlar. Evden gidiyorlar.
Korkuların ne olduğunu bilmiyoruz ama değil mi?
Hayır, onlar onları biliyorlar ama sadece ikisi biliyor.
Hı.
Biz bilmiyoruz.
Ha tamam, yani yönlendiren kişi bilmiyor. Okey.
Bilmiyor ama bu iki kardeş aralarında sözleşmişler. Hani ne yaşandıysa bizim aramızda kalacak. Bir dahaki dışarı çıkmayacak falan diye.
Hı hı.
Yıllar boyu bunu tutuyorlar. Bu sözlerin arkasında duruyorlar. 20 yıl sonra Erhan bir anda kabuslar görmeye başlıyor.
Küçük kardeş,
Evle ilgili.
Evle ilgili.
küçük kardeş mi oluyordu Erhan?
Evet, abi
Hı hı.
Hı hı.
oluyor. Büyük kardeş.
Abi.
Abi.
Aras daha küçük.
Tamam. Hı hı.
Aralarında bir yaş fark var. Erhan biraz daha böyle kendisinden arkeolog aslında kendi mesleği arkeolog.
Hı hı.
Bu tarz şeyleri araştırmayı seven bir tip.
Aras da hani üzerine gitmeyi sevmeyen daha garantici bir tip. Aras da kreatif direktör meslek olarak. İkisinin yapısı çok farklı iki kardeşin. Erhan bu eve gidiyor. Aras'ı da söylüyor bunu. Aras diyor ki yani onu ters yani gitmemesi için ikna etmeye çalışıyor. Fakat Erhan tabii dinlemiyor, eve gidiyor. Bazı şeyler araştırırken Erhan bir anda ortadan kayboluyor. Ve Aras 4 gün haber alamayınca eve gelip kardeşini kurtarmak istiyor. Fakat o da bazı olayların içine çekilmek zorunda kalıyor.
Asıl oyun öyle başlıyor zaten.
Oyun aslında öyle başlıyor. Bazı olayların içinden kendini buluyor. Ve o olaylardan dışarı çıkamıyor. Bunun üzerine kurulu bir senaryo.
Evdeki gizemi aydınlatma üzerine kurulu bir senaryosu var.
Alfasında, şimdi hani oynadığım kadarıyla da söyleyeyim. Alfasında belli her odaya giremiyordunuz. Belli odalara girebiliyordunuz.
Evet.
Evet.
Hani evin çok küçük bölümünü görüyorduk bildiğim kadarıyla.
Hı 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 hı.
Bu daha büyük bir ev olacak. Bahçeye çıkabilecek miyiz mesela?
Evet. Şimdi oradaki ev zaten şey hani No 70 değil.
No 70 değil. Biz onu söylemedik bu arada bilerek. Aslında şöyle bir
Aa,
Tabii No 70 değil orası.
senaryo. Aslında biz No 70'e ulaşıp olayı çözmeye çalışıyoruz. Orası Erhan evi.
orası Erhan'ın evi
Amaç zaten No 70'e.
Evet.
miydi?
Erhan'ın evi.
Onu ben bilmiyordum.
Biz onu özellikle söylemedik hiç kimseye.
Bakın.
Erhan'ın evinde başlıyor aslında oyun. Ve Aras otelde bu İstanbul'a geliyor.
İşte arada böyle görüler falan görüyor. Yani oyunda bu arada çok güzel bir detay var. Muhtemelen oynayacaksınız. Oynarken de bilmiyorum devam edecek mi tam versiyonunda ama işte böyle karakteri yönlendirirken ani böyle bir flulaşma falan vesaire bu tarz şeyler görüyorsunuz. O sırada muhtemelen başınıza bir şey gelecektir.
<laughs>
Peki şu an OldMoustache kaç kişilik bir ekip? Kaç kişisiniz?
6 kişilik bir ekip. Programcımız Mehmet Oğuzler'in.
Hı hı.
Seslendirmede Tuna Toygun. Onun dışında iki kişi seslendiriyor aslında.
Tek bir kişi mi seslendiriyor?
Bir de Hakan Topaloğlu var. Hakan Topaloğlu Erhan'ı seslendiriyor.
Hı hı.
Aras karakterini de Tuna Toygun seslendiriyor.
Hı hı.
Senaryoda Gözde Demir, geliştirmede müzikler var Tevfik Emre Efendioğlu, geliştirmede Volkan Demir, iletişimde ben Evren Özgüner olarak görev alıyoruz.
Müzikler değil.
6 kişilik bir ekip içerisinde.
Peki ekibe katılmak isteyen olursa, özellikle böyle oyun sektörüne girmek isteyen çok fazla yetenek var.
Evet.
Hani böyle birazcık geri plandalar ama cesaret olmuyor, acaba yapabilir miyim diyen vesaire. Size başvurabiliyorlar mı ve aradığınız hani kriter, istediğiniz şey ne?
3D modelleme ve <laughs> 3D modelleme ve animasyon
<laughs>
Buradan duyurulur.
olursa çok çok işimize yarar.
Ne diyorduk? Yoğun çalışma ortamına ayak uydurabilecek, ekip çalışmasına ve yoğun çalışma ortamına ayak uydurabilecek.
Presentable. <laughs>
Presentable özellikle 20 ve 30 yaş arası, 22 yaşındaysa kesinlikle askerliği tamamlamış olacak vesaire diye işi iğrençleştirebiliyoruz.
Yani klasik Türkiye'deki iş standartları.
Doğru ama asıl aradığınız taraf 3D.
3D modelleme, 3D artist.
Evet, bir de o böyle çok istekli olursa bu tarz şeylere.
Evet, istekli olursa.
Çok istekli olacaksınız, çok çalışacaksınız, kırbacınızı yiyeceksiniz.
Çünkü çok gelip gidiyor, gelip gidiyor.
<laughs>
Ya şöyle bir şey hani Benim çocukluk hayalimde oyun yapmak. Çoğu arkadaşın da vardır aklında oyun yapmak.
Tabii ki canım. Bir oyunu yaptığı zaman çünkü çocuğun gibi sevmeye başlıyorsunuz değil mi?
Ufak da bir evet ama küçük de olsa bir ekibiniz olması gerekiyor.
Kendinize ait olunca.
Her işe tek başına yetişemezsiniz çünkü çok disiplinli bir iş oyun yapmak ve çok sabır gerektiren bir iş.
Hı hı.
Yani bir hata oluyor, o hata 3 level gerideki bir sistemi bozabiliyor.
Tabii. Hı.
Tekrardan oraya başa dönüp orayı toparlayıp sonra gelip tekrar bu kısmı toparlamak.
İşin kod kısmı, müziği, seslendirmesi derken aslında
Ki
Evet.
bayağı da zor bir iş.
yani 3-4 defa patladı.
Bir de siz direkt bilgisayarda başladınız bu işe. Hani mobilden vazgeçip direkt bilgisayara gitmek, sonra bunu korku oyunu yapmak, FPS, puzzle derken bu uzuyor ve senaryo gidiyor.
Evet, evet, evet. Gidiyor.
Peki sadece Türkiye'de mi kalacaksınız? Yurt dışına açılma gibi planınız var mı?
Var. Yani şöyle zaten Türkiye sınırlı kalırsak biz yani <coughs> burada bir başarı tabii ki yani Türkiye'de bir başarı yakalanabilecektir. Türkiye bazında bir başarı yakalanacaktır ama biz daha çok bunu dünya bazında da istiyoruz. Yani hep şeyi söylerim.
Zaten şey var hani Steam var.
Ama Steam Greenlight'tan direkt geçmek de zaten büyük başarı aslında.
O da bir dünya pazarına girmiş oluruz zaten Steam'le.
Yani tabii yani bizde hep şunu söyledim ben, hani dünyadan hep Türkiye oyun geliyor.
Onun dışında var mı bir planımız şu an?
Evet hani bir sürü güzel oyun geliyor Türkiye'ye.
Hı hı.
Fakat Türkiye'den dünyaya açılan oyunlara baktığımız zaman bir elin beş parmağını geçmiyor.
Doğru.
Hani biz öncelikle bunu sağlayıp yani bizim amacımız aslında bu. İstediğimiz şey bu. Bunu sağlayıp bu ülkede de aslında hani yeteneklerin olduğunu, işte bir şeyler yapılabildiğini, istendiği takdirde çok şeyin başarılabildiğini biz göstermek istiyoruz. Bizim tek amacımız bu. Yoksa hani başka bir düşüncemiz olmadı.
Tabii tabii zor olan kısım başlamak, ona karar vermek.
Başlamak.
Ben başlıyorum desinler.
Cesaret yani biraz cesaret.
Yaparlar bence.
Yeterince gaz alırsanız görüyorsunuz yani uçabiliyorsunuz. Aya kadar yolu var.
Halı sahada aldık biz o gazı.
Biz halı
<laughs>
<laughs>
sahada böyle bir karar verdik.
Peki aklımda çok pardon bir soru vardı unuttum.
Yapılıyor. Bir de şunu söyleyeyim. Konsollara eğer
Evet.
Aa evet.
İstediğimiz şey o.
çıkartabilirsek o zaman aslında tam böyle bir dünya pazarına
Yeni nesil
Açıldığımızı
gireriz gibi
konsola özellikle
hissedeceğiz yani.
onu hissederiz.
PlayStation 4 tarafına vesaire.
Evet. PlayStation olur, Xbox olur.
Peki oyun şimdi tam olarak çıkış dönemleri nasıl olacak?
Oralar.
Alfası ya da betası, kapalı betası falan mı olacak? O konuda bir bilgi verirseniz.
Yok yok, biz oyunun yarım kısmını direkt hemen satışa sunacağız.
Direkt Early Access.
Hı hı.
Diyelim orada aldığınız fiyat neyse daha sonra biten bölümler üzerine update'de gelecek.
Ha şey gibi, macera oyunu gibi part part çıkacak oyun. Ama baştan
4 part,
4 part.
Season Pass olarak satın alabileceksiniz isterseniz.
2 part olarak 4 partı vereceğiz.
Evet.
Hı hı.
Sonra diğer 4 partı üzerine update'le bitti oyun.
4 part alanları diğer 4 vereceğiz. Yani 4 part tabii tek ücret
Yine tek bir ücret olacak sonuçta.
Tek ücret, tek ücret.
üzerinden hani yani şöyle en yakın örnek Layers of Fear tabii. Layers of Fear Early Access çıktı en basitinden.
Evet doğru.
Full sürümde aynı şekilde oyun alanlar aynen oyun alanlar üzerine senaryo oynadılar.
Aynı para devam etti. Oyunun devamı üzerine geldi.
Aynı mantık bizim de.
Peki son soru. Başka oyun planınız var mı? Ya belki tamam bu çok ileri bir gelecek belki ama sonuçta
Yok yok, çok güzel soru.
Çok güzel soru.
bir No70 tamam evet bulmaca, korku vesaire çok güzel bir yer.
Hayır hayır. Evet.
Hatta bir point and click ve macera kafası da var işin içerisinde. Ama sonuçta insanlar bunu beğendiği zaman biliyorsunuz oyun sektörü, oyuncular, biz oyuncular açgözlü insanlarız. Biz daha fazlasını ve daha iyisini her zaman istemeye devam edeceğiz.
Daha No71 yaparız.
Hayda.
Öyle ya, çok öyle bir şöyle ya şöyle çok çok iyi bir planımız var aslında, bir fikrimiz var ama biz bu fikri
<laughs> Kestik.
Var var.
söylemek istemiyoruz.
Hı hı.
Çünkü ama aynen hani
Sana söyleriz kamerayı kapattıktan sonra.
Ha.
özellikle onu belirteyim. Çok güzel bir fikrimiz var. Eminiz yani çok ciddi bir yapım olacağını ama hani No 70'i defalarca hani yapıp da aman hani ekmeğini yiyelim, suyunu çıkaralım diye düşünen insanlar değiliz.
Evet evet.
Ama No70 bitecek sonuçta değil mi?
Bitecek tabii.
Tek bir senaryosu olacak, bitecek.
Bitecek yani.
Sonra umarız yeni bir oyunla tekrar yaşlı bıyık, yok eski bıyık gibi iğrenç bir espri yaparak devam edecekler diyoruz. Başka bir şeyimiz yok galiba. Var mı?
Çok sağ olun.
Sizin de merak ettiğiniz bir şey varsa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Şuralardan, buralardan bizi takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında firmanın bilgilerine ulaşabilirsiniz. Oyunun çıkışı tam tarih Nisan ayı mıydı?
Tarih tam veremedik.
Ama Nisan, Mayıs gibi mi
Tarih veremedik.
Nisan, Mayıs Early Access olarak düşünüyoruz, evet.
düşünüyorduk? Hani Nisan, Mayıs gibi
Mayıs diyelim.
Mayıs diyelim.
Early Access. Steam'i zaten takip edin. Steam'den takip edemezsiniz bile OldMoustache'ın kendi Facebook, Twitter vesaire buralardan takip edebilirsiniz. Bize takip edin. Sorularınızı yöneltin. Şuna gidin röportaj yapın derseniz biz onu da yaparız. Deliyiz biz. Her şey olabilir. O zaman şimdilik biz bu kadar diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Oyunsuz kalmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Nasıl başlasam? <laughs> Dur.
Yaşlı bıyık stüdyosuna geldik.
Yaşlı Once Upon a Time.
Ay. Hayır, böyle iğrenç bir espriyi bana yaptırma.
Abi ama kötü oluyor ya. Yani Türkçesi değil mi?
Evet abi.
Yaşlı bıyık.
Yaşlı bıyık, eski bıyık da olur mu?
Yaşlı bıyık. Eski bıyık, eski bıyık. Aslında eski bıyık da.
Eski bıyık yani.
Ama yaşlı bıyık da.
Kızlı bıyıklı.
<laughs>
Her şeyin İngilizcesi daha havalı ya.
Bu yaşattığımız şey için, rahatsızlık için sizden özür dileriz.
Kesinlikle.
Şimdi asıl işin kısmına geçiyoruz. Kesin başlayabilir miyim sonra? Teşekkür ederim.
Hadi başla bakalım.
<clears throat>
Arkamda bir şey var.
Keşke bir düzenek yapsaydık.
Düzenek.
Tamam mı?
<laughs> Bu Ceyda'yı bir korkutsaydı.
Hayır.
Değil mi?
<laughs> Şöyle kapıdan girerken falan bir şey çıksa falan.
Gelmedi aklıma valla.